Evet, bugün okulların açılmasıyla beraber e, çocuklarda sık görülen bir konudan bahsetmek istiyoruz. E, kulak iltihapları. E, çocuklarda özellikle okulların açılmasıyla beraber başlayan gribal salgınlardan dolayı e, geçmeyen burun akıntısı, e, burun tıkanıklığından sonra gelişen akut otit dediğimiz kulak zarı iltihapları bu dönemde sık görülmekte. Evet, bunların tedavisinde mümkün olduğu kadar erken e, hekiminize başvurup özellikle burun tıkanıklığını gidermek açısından e, tedaviye başlanması gerekmektedir. E, ancak bazen geçmeyen e, kulak e, duyma problemleri yaratabilmekte bu durum. Onun için e, burun akıntıları geçmesine rağmen kulakta duyma bozukluğu, e, çocuğun algılamasında, okul başarısında bir e, problem meydana geliyorsa tabii bunun mutlaka takip edilerek e, ilaçlardan sonra gerekiyorsa bir cerrahi müdahalede bulunmak gerekebiliyor. Bu çocuklarda evet sık görülen ve bazen de ihmal edilebilen bir e, konu oluyor. Veliler tarafından bazen fark edilmiyor duyma problemi. Öğretmenler okulda bunu fark edebiliyor E, veya okulda yapılan işitme taramalarında sıkıntı çıkabiliyor. Tabii bu konu ihmal edilip e, cerrahi veya medikal tedaviden sonra geçmeyip cerrahi müdahalede bulunulmazsa e, çocuğun kulak zarlarında kalıcı kayıplar, işte çökmeler, e, kulak kemiklerinde erimeler gibi kalıcı problemlere yol açabiliyor. Bunun için e, kulakla alakalı e, ağrı olsun, duyma kaybı olsun bu tip bir problem yaşadığınızda hekiminize başvurmanızı ve takiplerinize devam etmenizi öneririm.